Merhabalar arkadaşlar. Bugün Decathlon mağazalarında satılan Btwin Rock Rider 340 modelli bisikleti inceleyeceğiz. Bisiklet özellikle fiyat ve performans açısından bakıldığında gerçekten güzel bir yere konumlandırmış durumda kendisini. 650 liralık fiyatıyla diğer kendi segmentindeki bisikletlerden biraz daha kendini bence ön plana çıkarmış. Çünkü üzerindeki ekipman hem iyi ve kadrosu da bence fiyatına oranla gerçekten başarılı. Kadrosunun açıları olsun, hafifliği olsun, üzerindeki boyasının kalitesi olsun, o mat bir boyası var. Gerçekten o yönden çok başarılı buldum. Yavaştan hemen özelliklerine bakalım. Suntour'un XCT 80 milimlik bir mesafede çalışan bir maşası var kendi üzerinde. Arka aktarıcısı Shimano'nun giriş seviyesi olan Tourney aktarıcılardan. Bu arkası da tabii 21 vites arkadaşlar, bu arada onu da hatırlatmak istiyorum. Ortadaki ayna kol çelik bir ayna kol olarak geçiyor. Ben detaylı bir bilgi bulamadım onunla ilgili. Kadrosuna bakacak olursanız 6061 bildiğiniz gibi alüminyum bir kadrosu var. 3 kat boya atılmış deniyor bunun üzerine. Ve o yüzden de kolay kolay üzerindeki boyanın çıkmayacağından bahsedilmiş. Tabii kadro ve gidon ömür boyu garantili arkadaşlar. Bu gerçekten önemli bir şey. Diğer ben bisiklet markalarında böyle bir şey duymadım şimdiye kadar. Bana açıkçası kadroların açısına baktığım zaman Corratec'in Bow serisi vardı böyle eğimli. Bana tamamen onu hatırlatıyor şu ana kadar bisiklet. Burada da bir hemen bindiğimiz bir şey vardı. Bir deneyim çektik bakın şu şekilde. Burası Kent Ormanı İzmir. Hemen şöyle bakın bir tur attım ben de. Çünkü bisiklet kız arkadaşımın. Ben de dedim bir tur atayım, hem nasıl olduğuna bakayım biraz. Tabii ki bu sınırlı bir deneyim ama olsun, en azından hiç binmedik diyemeyiz. Daha fazla detayı zamanla zaten biz gene paylaşacağız kanalda. Burada da kız arkadaşım biniyor gördüğünüz üzere. Burayı biraz hızlandırdık. Demek istediğim arkadaşlar, şeyin kadrosu, bisikletin kadrosuyla gerçekten unisex bir kadro olmuş. Hem erkeğe hem bayana hitap eden. Özellikle bence bayanlar için daha iyi bir bisiklet açıkçası. Çünkü eğimli olduğu için daha kolay kullanabileceklerini düşünüyorum bayanların bu bisikleti. Eğer siz diyorsanız ki ben dağa girmek istiyorum ama fazla para vermek istemiyorum, yani giriş seviyesi bir bisikletle başlamak istiyorum bu işe diyorsanız kesinlikle gidip de bu bisikleti deneyin derim. Burada da bir yokuş aşağı downhill çakması bir şeyle veda ediyoruz arkadaşlar. Çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın bakalım.